Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bayağıdır gene yaklaşık bir 10 gün falan olmuştur video atmayalı. Döndüm diyebilirim. Neyse, hız kesmeden videoya geçiyorum. GameGami uyumadı. GameGami yaz tatilinde değil. GameGami online etkinlikler başlıyor mu? Yaz etkinlikleri dönüyor mu? Şimdi beyler, Discord etkinliği yaptılar. DOLYETYUS Weasel diye mob var ya, artık nasıl okunuyorsa. Buna ne yaptı? Ne kadar vurduğunu tahmin edeceğiz. Ne zamana kadar? Bugün akşam, ne zaman gün tarihlerden 11 Haziran 2024 Salı akşamına kadar ne yapıyorsunuz? Discord'a geliyorsunuz. Hasar tahmin diye şurada bir oda var. Oraya geliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi tahmin ediyorsunuz. Yani daha öncesinde bir etkinliği ben de yapmıştım zamanında. Ama kritikal mi, crit değil mi bunu bilemiyoruz. Bunu koymamışlar. Karakterin elinde artı 0 normal NPC bir dagger var. Ama GM çarı olduğundan dolayı STR'si yükseltilmiş. DOLYETYUS Magyank'a vurmuştu. Ne kadar vurmuş? Crit miydi? Tam orasını bilmiyorum. Herhalde değildi. Olabilir yani. Eğer resmini görürsem videoya sağ üstte bir yere koyarım. 1.232.164 vurmuş Magyank'a. Ya bu da Magyank'tan biraz bir 7 level mi neydi herhalde 6 level olduğundan dolayı biraz daha farklı olacağını düşünüyorum. Gene 110 level char bulursam, hesap bulursam dagger. Yani Despli mi vurdu, Despliz mi vurdu? Zaten Zerksiz vurdu gözüküyor ama bakalım göreceğiz. Bu akşam 12'ye kadar tahmin edilmezse burada yazdığı gibi ödül 2'ye yani 1000 silk olacak. Ya bence bu yakın tahminler olabilir ama yakın tahmin ödülü değil. Direkt ne vurduysa o olacağından dolayı biraz belki bulunamayabilir de. Öyle düşünüyorum.
Listen to my heart when it talks to me. Got a lot of reasons to be here and want to breathe. I know I would rather take a chance and sleep so I can find the person that can make my heart go beat.
Looking for soul like mine to make them intertwine. We gonna live a life we desire. No worry about time, let's reaching for the sky.
I saw your eye, you took my heart for a dance, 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 dance. Woke me up from a trance, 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 trance. Now I see there's a life to live here, so I let go of all my fears. Took my heart for a dance, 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 dance. Woke me up from a trance, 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 trance. Now I see there's a life To live here, so I let go.
Of all my fears.
Imagine the beach walks in paradise, buckets of champagne, your silky skies. I want you to see through those ocean eyes, how love can set the soul alight.
Looking for soul like mine to make them intertwine. We gonna live the life we desire. No worry about time, hands reaching for the sky.
I saw your eye, you took my heart for a dance, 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 dance. Woke me up from a trance, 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 trance. Now I see there's a life to live here, so I let go of all my fears. Took my heart for a dance, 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 dance. Woke me up from a trance, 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 trance. Now I see there's a
Video böyleydi. Gene GameGami'nin Discord'u da aşağıdan bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.